Oo, hoş bulduk.
Buyursunlar, hoş geldiniz.
Haysam kolay gelsin.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Nasıl gidiyor?
Çalışmalara son gaz devam.
Oo, kolay gelsin ustam.
Burada yapılan teknik hata arkadaşlar, brüt betonun üzerine alçı sıva yapılmış, alçı sıvanın üzerine kalekim yapılmış. Bu yüzden hepsi dökülmüştü. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, dairemiz böyle. Burası üç artı bir, yüz otuz iki metrekare bir daire. Dairenin tamamında duvarlarda duvar kağıdı vardı. Duvar kağıtlarını güzelce söktük. Altlarını temizledik. Ee, geçiş astarı uyguladık. Şu an gördüğünüz birinci kat duvar boyamız. Rengimiz yağmur bulutu. Ee, birinci katımız bitti. Şimdi arkadaşlar ikinci katın boyasını hazırlıyorlar, malzemesini. İkinci kat boyamıza da devam edeceğiz. İzlemeye devam edelim.